これでやっと俺は一人になれる。友よ！何度も。
Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Chengdu şehrinde yer alan çok önemli bir mekanı ziyaret edeceğim. Ve burada yaşayan gençlerin anime ve cosplay'e olan ilgilerini videolamaya çalışacağım. Şimdi buradaki bütün cosplay giymiş kişileri size göstereceğim. Sizlere çekim yapmaya çalışacağım. Genellikle benim de bazı arkadaşlarım içerisinde dahil olmak üzere gelip burada yer alan bu alışveriş merkezinde, buralardaki temalarda, cosplay temalarında fotoğraf çekinmekteler, video çekinmekteler. Bakın burada görmüş olduğunuz bu kişi cosplay yaparak buraya gelmiş ve burada yer alan cosplay temasında fotoğrafını çekmekteler. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu tarz temalar sahip bu alışveriş merkezi tamamen bu temalarla süslenmiş ve buradaki Çinli gençleri özellikle kendilerini çekiyorlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar, burada yine cosplay giymiş, cosplay ile süslenmiş kişiler var. Hello. Bakın aynı şekilde burada da bu arkasında görmüş olduğunuz anime karakterini canlandıran bir Çinli kız var.
Ve burada onun fotoğrafçıları var. Burada yılın büyük bir çoğunluğunu Çinli gençler, AnimeSever gençler burada cosplay yaparak gelip kutlamalar, partiler yapıyorlar. Gerçekten anime kültürü burada aşırı yüksek seviyede. 13-20 yaş aralığındaki neredeyse birçok gencin burada cosplay yaptığını görmektesiniz. Son zamanlarda biliyorsunuz Türkiye'de de bu anime ve animeye olan ilgi çok fazla artmış durumda. Özellikle anime kıyafetleri üzerine, anime kostümleri, cosplay üzerine çok büyük bir ilgi var Türkiye'de de, gençlerimizde yine. 哎，你好，可不可以问你们穿的衣服是哪个动画片的？
鬼灭之刃。
鬼灭之刃，你们两个对吗？
动漫。对对对。
那我想问你们，你们是几岁？
他19，我21。
21、19。哦。Görmüş olduğunuz Çığlık filminin cosplay'i mesela. Hello，你好，<laughs> 你好，你是女生还是男生？
你好，女生女生，女生，
女生吗？<laughs> 你的衣服很好看。
谢谢。
你喜欢恐怖片吗？你知道就是 Scream。你几岁？
17，
17。哦，好的，谢谢，拜拜。
走走。
Ve o kadar iyi makyaj yapıyorlar ki birçok kadın cosplay karakteri eminim ki erkek çıkabiliyor. O kadar da iyi makyaj yapabiliyorlar. Bunu da söylemem lazım. Kadın erkek fark etmiyor. Giydikleri kostümlerde cinsiyetini yansıtmayan kostümler de giyebiliyorlar. Örneğin erkekler kadın cosplayleri giyebiliyor. Ya da kızlar, buradaki kadınlar erkek karakterlerin cosplayini giyebiliyorlar. Sonuçta mutlular ve sonuçta bunu seviyorlar. Sonuçta zamanlarını güzel bir şekilde geçiriyorlar. Bizim de keşke ergenliğimizde böyle yapabileceğimiz hobilerimiz olsaydı. Maalesef Türkiye'de bu kadar gelişmiş bir anime kültürü olmadığını söylemem lazım. Bakın karşıda bir tane Naruto var. Ve buradaki yine gençler çok arkadaş canlısı. Siz konuştukça sizle konuşmaya çalışıyorlar. Sizle iletişim kurmaya da çalışıyorlar. Bundan kaçınmıyorlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi birbirinden farklı temada bölüm var. Ve buralarda insanlar fotoğraf çekiniyorlar. Burada fotoğrafçılar var çalışan. Bu insanların fotoğrafını çekiyor belli bir ücret karşılığında. Yine burada görmüş olduğunuz gibi. 你们工作在这儿吗？或者你们是一起来的吗？
Yes.
嗯，对。
没一起来的。
哎，为什么你要？谢谢谢谢。等会儿跟你讲，我们先跟外国人讲。
啊，Hello.
Hello, hello. I can speak English.
Oh, I know. I'm asking, we can take pictures in here for free.
Yes, it's 就 yes, it is. <laughs> Sorry, I 哦，OK，主要是
可以说中文。
Someone is free and
someone is free，
someone is
对，在这儿免费对吗？这个部分。
是商场，是商场，商场。
哦，对，这个景是免费的啊。
对对对，免费的，对对对。他刚刚拍下照片，我以为他在这里工作。
啊，没有，我是来
没有，
没有没有没有。
这玩的，学习来玩的。
还是student。
哦，你们几岁？
对对对。
你几岁？
<laughs> Women's age is secret.
读书在大学或者中学？
No, I'm working for government.
You working?
Yeah, I work.
啊，你已经工作。
Yeah. 而且已经工作很多年了。
哇，你看起来很年轻。
Maybe because the heat，身高的问题，
你不不不，<laughs> 你这，OK OK，哦，可不可以拍吗
身高的问题。It's for Christmas.
？For Christmas.
Yeah, Christmas suit in this
啊，你可不可以说 Merhaba Türkiye？
Merhaba Türkiye.
Yes，你好土耳其的意思。
Oh, you are oh,
对对，I'm from Turkey. Türkiye，不是 Turkey，Türkiye。
Turkey. 是Turkey.
Yes. Hello，你好，我会说中文。 <laughs> 你会说中文吗？
我会说中文，这个我肯定会。
OK。啊，我特别喜欢你的衣服，可不可以问你，你穿的衣服是哪个动画片的？
是《黑执事》里面的那个伊丽莎白·利夫。
哦，的衣服很漂亮，真的。
啊，谢谢。
好的，谢谢你，拜拜。Görmüş olduğunuz gibi burada <laughs> yine farklı insanlarla tanıştım.
他可以拍的，先拍好看一点，take it a beautiful.
Ah. Oh.
<laughs>
<laughs> Yeah, she's beautiful, yeah.
Yeah,
这是她是你的sister 啊。
my sister. Yeah, my sister.
你今天穿的衣服是那个动画片的
嗯，鬼灭之刃。I can know how to say it in English, and maybe I can search for you.
？OK. OK.
鬼灭之刃 in English. 鬼灭之刃，英文。It's like a Demon Slayer.
啊，Demon Slayer。
Yeah.
哇哇哇！我本来自己不太喜欢看 anime 动画片，但是我最喜欢的是 Miyazaki。
Okay. Magic. What is magic?
Miyazaki，我最喜欢的是 Howl's Moving Castle。
Yeah, I like it too.
You like it?
Yeah, I like it too.
谢谢。
No, thank you, thank you, thank you.
<laughs> OK，我对。
Oh, welcome to China.
啊。
Okay.
Cosplay yaparlarken ayrıca makyajlarını da burada yapıyorlar. Burada görmüş olduğunuz birbirinden farklı makyaj setiyle burada arkadaşının makyajını yapan Çinli bir kız görüyorsunuz. Bu şekilde. Gerçekten aşırı ilginç, çekici olduğunu söylemem gerekiyor.
哦，你好。啊，你穿的衣服是什么意思？那个动画片的，或者就是是不是有一点像汉服的？
哦，对的，对的，汉对，
这是汉服吗？或者汉服？哦，理解了。你今天为什么穿这个衣服？
因为它可爱呀。
很可爱。
对，
哦，你是男生或者女生？
嗯，男生。
你是男生吗？哦，理解了。谢谢。你是 Michael Jackson？
I can't speak English.
哈，你是 Michael Jackson 对吗？
No，我是黑瞎子，《盗墓笔记》。
就是真的吗？
对。
<laughs> 你像 Michael Jackson，你认识他吗？
哦，谢谢，我认识，我认识，谢谢。
你真的像 Michael Jackson，再 <laughs> 远一点。你们穿的衣服有什么意思？你是男生，你是女生？
对，他也是男生，男生，对
啊，两个男生啊，但是你们本来是你们两个女生对吗？
对，
啊，对对对对，哦，你们很漂亮，你很酷，真的很Michael Jackson，像 Michael Jackson 的，不用谢，OK，谢谢，拜拜。
耶耶，谢谢谢谢，哦，谢谢谢谢，拜拜拜拜，你的中文很好。
哦，谢谢，你们的中文也很好。Hey, you are Harry Potter, right?
Yes, I'm the first Harry Potter.
Oh,
Do you want pen Okay, welcome China.
oh, nice to meet you. <laughs> 谢谢。
是扮演的 Gryffindor, Hogwarts in the Gryffindor, Hogwarts.
啊，Hogwarts 啊，你还没毕业了吗？
嗯，现在哦，my no，我的魔杖，我没毕业，我已经毕业了，现在是实习金融。
哦，你很酷，谢谢。
No, thank you.
你，我想问你，你几岁？
啊，try 22 ，Yes.
22。哦，22。
嗯，Thank you.
拜拜。你很酷，
I love you, sir.
谢谢。你们穿的衣服，你的是 Sasuke、
萨斯克，他是 Naruto。
Naruto，哦，Hinata，
听着他。
哦，我比阿飞。
哇，很酷，很酷，哇，很酷，很酷。你们是几岁
是
I'm 13 years old.
15 years old.
？20、
15 15 15，对。
15 啊，15岁，15岁，你13岁哦，很酷，你们15，15哦，你们还年轻的。
13岁。15。22岁。
为什么本地人在这里的本地人年轻人特别喜欢穿 cosplay？
Because it's so interesting and we can enjoy that
You can enjoy. Yeah, it's very cool.
Love, love.
It's love.
Yes, it's love.
Yeah, it's very cool. 真的，真的，你们很厉害。
Thank you, thank you.
拜拜，
Thank you, thank you.
拜拜。你好，啊，你们也可以来，你们都可以拍。啊，你今天穿的衣服有什么意思？因为这是电影的吗？或者也在游戏的吗？
游戏的。
游戏的啊，你的呢？你叫什么名字？
我叫玉子。
玉子的啊，你的衣服呢？
我的衣服也是民俗的。
银色的哦，你们真的两个很漂亮，谢谢。啊，你们几岁？
我20，我18。
20，你28岁。
我18。
哦，
28。
啊，的行为，谢谢你们，你们很漂亮，谢谢，拜拜。
不客气。谢谢。
好，我想问你，你今天穿的衣服有什么意思？
今天我出的是《恋与深空》里面的男主奇遇。
哇哦，那你为什么这么喜欢穿 cosplay？
因为就是感觉很快乐。
感觉很快乐，然后这是你的爱好吗？
对。
每天来这里吗？或者每个星期一次或者两次来吗？
每个星期2次。
每个星期两次哦。我想问你几岁？因为你看起来很年轻的。
我12。
12，你12岁，真的吗？
对。真的。
12，12，哇哦，理解了，谢谢你，谢谢你，拜拜。Bu mağazada ise gördüğünüz üzere birçok farklı anime karakterinin, anime figürünün ya da filmlerin oyuncakları, kıyafetleri, eşyaları, hediyelik eşyaları, çok farklı ürün satılmakta burada.
你的衣服很漂亮。
嗯，谢谢谢谢谢谢。
好。你穿的衣服有什么意思？
嗯，这个游戏里面的将军，那个，对，是，没事没事没事。
游戏里面的。谢谢你。Hanfu kostümü, kıyafeti giymiştim ama bu cosplay bambaşka bir şey. Bakın görüyorsunuz. Bu gibi dükkanlarda, bu gibi dükkanların önünde burada bir community oluşturmuşlar, topluluk oluşturmuşlar ve bu topluluk bununla yaşıyor, bunu çok seviyor. Tabii bizim de buna saygı duymamız lazım. Sonuçta bize garip gelse de bunlar için, onlar için çok normal bir şey. Bilmiyorum sizin animeler ve anime kıyafetleri hakkında düşünceleriniz nelerdir? Eğer siz de ilgiliyseniz ya da sizler de seviyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Size olabildiğince buraları göstermeye çalıştım. Burada ilginç bir kültür var ve bu ilginç kültür buradaki genç halktan, buradaki gençler tarafından çok seviliyor. Bizim de bunu tabii ki anlayışla karşılamamız lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size bu ilginç mekandan hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.